Herkese selamlar. Solana üzerinde çıkmış bir Hold to Earn bir proje var. Nedir bu Hold to Earn? Tut, kazan. PIRINT token tutanlar Solana kazanıyor. %8'lik de bir tax var. Şöyle gösterelim. Transfer fee %8. İşlemler tüm hızıyla devam ediyor. Kullanıcılar alıyor ve satıyor. White paper hazırlamışlar. Aslında bu bir nevi bir Ponzi. Ponzi mekanizması. PIRINT protokol Solana ağının ilk ödüllü kripto parası olmayı hedefliyor. Ne gördüğünüz gibi diğer saçmalıklar. 10 milyar PIRINT token, %8 tax satın alımda, %6 holderlara, %2 de operasyon cüzdanına gidiyor. Satışta da %8. Yine %6 kullanıcılara dağılıyor. %2 de operasyon cüzdanına. Yine yol haritasına baktığımız zaman Launch, Solana Media Platformu, Initial Marketing kampanyası, Community Event'i, 5000 holder. 5000 holder'ı da bu arada geçti bence. Ben geçtiğini düşünüyorum. Holder sayısı yani geçmiştir. Top holder 500 bin dolar kazanmış neredeyse. Market cap'i de 15 milyon dolara dayandı. İkinci part audit, major partnerlik anonsları, media marketing, influencer marketing, community eventleri yine. Community büyüyüşü 10K holder. Yani bunlar yol haritasını bence tamamladı gibi. Ödeme olarak PIRINT token'ın kullanılması online mağazada, PIRINT Wallet'ın geliştirilmesi. Ya tamamen shit bir white paper. Ama sonuca bakarsak şöyle bir gün. Evet, ikinci gününde gördüğünüz gibi. Neden bu videoyu çektim? Hold to earn projeler ileride karşımıza çıkabilir. Yabancı olmayalım.